You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with.
Herkese merhaba. Yepyeni bir yolculuk vloguyla karşınızdayım. Bugün Ege'nin incisi Kuşadası'ndan tarihi ve doğanın iç içe geçtiği Selçuk'a doğru keyifli bir yolculuğa çıkıyoruz. Burası sadece bir gezi değil, aynı zamanda tarihin ve doğanın izlerini süreceğimiz bir rota olacak. Kuşadası'nın o güzelim manzaralarını arkamızda bırakıp yollara düşme zamanı.
Why can't we unwind?
Kuşadası'ndan çıktık ve D515 karayoluna doğru ilerliyoruz. Başlangıçta solumuzda masmavi Ege Denizi manzarası bize eşlik ediyor. O ferahlatıcı hava, o hafif rüzgar, işte bu yolculuk hissini en çok sevdiğim şeylerden biri. Kısa bir süre sonra sahil şeridini geride bırakıp biraz daha iç kısımlara doğru döneceğiz.
Oh, and now the time has passed. I see why we were lonely. Oh, should've let me speed it up. You could have had more of me.
Kuşadası ve Selçuk arasındaki mesafe yaklaşık 20 kilometre. Yani çok uzun bir yol değil. Bu da demek oluyor ki yolculuğun tadını çıkara çıkara gitme şansımız var. Yol boyunca zeytinlikler, meyve bahçeleri ve küçük köy evleri göreceğiz. Bölge tarımsal faaliyetleriyle de oldukça meşhur. O yüzden birazdan göreceğiniz manzaralara dikkat edin.
Glitter in the ice, head to toe in tie-dye. Wonder where this fairy came from. She's from heaven. Heart size of the Amazon, hand steady, hair long, holding fire in her hands. She starts to dance. Oh, mystical, magical, beautiful queen of the night. Ooh, Shiva by her side. I know that's right. Ah, make it happen.
Tear it up, don't play, cut it off, grow back, throw it back. Oh, in the stands, tell me who can send it like that. Ooh, who's gonna stop me from giving my all? No way. Pull on my heartstrings and answer the call. Okay. Sun rise up, then she taking it down. Electrified aura, I'ma keep coming round. Fontana, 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 Fontana.
Fell to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you revive. Let me guide you to revive the light. Let me guide you to revive the light.
Yolculuğumuz devam ederken biraz da bu bölgenin tarihinden bahsedelim. Bulunduğumuz coğrafya antik dönemlerin en önemli merkezlerinden biri olan Efes Antik Kenti'ne çok yakın. Zaten yol boyunca Efes tabelalarını da görmeye başlayacaksınız. Hatta ileride antik dünyanın 7 harikasından biri olan Artemis Tapınağı'nın kalıntılarının da bulunduğu Selçuk'a doğru gidiyoruz.
Fell to the pressure of the outside.
Yani attığımız her adım tarihin derinliklerinde bir iz taşıyor.
Come to me. Let me help you.
'Cause I just can't stay here, stagnant under pressure. Let me guide you, 'cause there ain't no way.
Fell to the pressure of the outside.
Feel like taking
Yolculuğumuzun bu kısmında size fazla bilinmeyen ama çok etkileyici bir yapıdan bahsetmek istiyorum. Belevi Masyolumu. Ne yazık ki kalıntıları dışında pek bir şey kalmamış olsa da bu anıt mezarın Büyük İskender'in komutanlarından Lysimakos için yapıldığı düşünülüyor. Ne kadar etkileyici değil mi? Bu yol sadece bir ulaşım hattı değil, aynı zamanda tarihe açılan bir pencere gibi.
Let me help you revive the light.
There lies the lion in the dark, full from all that he's eaten, heart content on feeding more from the motherland, dreaming of more. There lies the lion in the dark, full from all that he's eaten, heart content on feeding more from the motherland, from the motherland. Fire burning me, fire burning me, yeah, fire burning me, fire burning me, fire burning me, fire burning me.
And the fire traps the cold.
Of my heart. And the fire drops the coal of my heart. And the fire drops the coal of my heart. And the fire drops the coal of my heart. Fire burning in me. Fire burning in me. Fire, fire burning in me. Fire burning in me. Fire. I wish I could give you up, but you're my new favorite drug. Enter into my blood, run with my toxic love. Look how you make me happy. You take a hold of me. You take a hold of me. I wish I could give you up, but you're my new Favorite drug, enter into my blood. Run with my toxic love. Look how you make me happy. You take a hold of me. You take a hold of me. You take a hold of me. Look how you make me.
Yolculuğumuzun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Artık Selçuk'un o kendine has atmosferini hissetmeye başladık.
All the time. When will I see you again? I want to run away to you. I want to run away to you. But one must wonder. I wonder.
When will I return?
I want to run away to you. I miss the vivid memory.
Daydream my way to you. Memories aren't hard to find. Memories of you, the way you take me away, touches through and through. I try to hide, struggle to keep inside.
You must be tired, 'cause you're racing in my mind.
Şehrin girişinde bizi karşılayan tarihi yapılar bu kasabanın ne kadar köklü bir geçmişe sahip olduğunun kanıtı. Solumuzda Aziz John Bazilikası'nın kalıntıları, sağımızda ise İsa Bey Camii'nin muhteşem silüeti. Ve işte geldik. Kuşadası'ndan çıktığımız bu keyifli yolculuğun son durağı Selçuk'tayız. Kısa ama dolu dolu geçen bu yolculukta hem doğanın hem de tarihin izlerini sürdük. Şimdi bu tarihi kasabayı keşfetme zamanı. Umarım bu kısa yolculuk videomuz hoşunuza gitmiştir. Bazen en güzel hikayeler uzun yollarda değil, bu kısa ama anlamlı yolculuklarda gizlidir. Kuşadası ve Selçuk arasındaki bu rota hem sürücüler için keyifli hem de tarihi merak edenler için harika bir keşif noktası. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.